Açlık Oyunları on yedinci Bölüm. Patlamanın ve havaya uçan sıkı toprağın etkisiyle fena sarsılıyorum. Sırt çantam düşüşün etkisini azaltmaya pek yaramıyor. Neyse ki ok kılıfım dirseğimin kıvrımına takılarak hem kendini hem beni koruyor. Yayımı da sıkı sıkı tutuyorum. Yer patlamaların etkisiyle sarsılmaya devam ediyor ama ben patlamaları duyamıyorum. Şu anda hiçbir şey duyamıyorum. Elmalar yeterli sayıda mayını harekete geçirmişe benziyor. Kimisi yanan irili ufaklı cisim parçacıkları üstüme yağarken yüzümü kollarımla örtmeyi başarıyorum. Havayı kesif bir duman kaplıyor. Bu nefes alma yeteneğini yeniden kazanmaya çalışan biri için hiç hoş bir ortam değil. Bir dakika kadar sonra yer sarsıntısı kesiliyor. Yana dönüp bir an için birkaç dakika öncesine kadar piramidin durduğu yerdeki dumanı tüten enkazın keyfini çıkarıyorum. Kariyerlerin bu enkazdan bir şeyler kurtarabileceklerini hiç sanmıyorum doğrusu. Buradan hemen gitsem iyi olacak diye düşünüyorum. En kısa zamanda burada biterler. Ancak ayağa kalktığım zaman kaçışımın sandığım kadar kolay olmayacağını anlıyorum. Başımda bir tuhaflık var. Bu öyle hafif bir sersemlik de değil. Ağaçların çevrenizde fır dönmesine ve yerin ayaklarınızın altında dalgalanmasına yarayacak türden bir baş dönmesi. Birkaç adım atıyorum ve bir şekilde ellerimin ve dizlerimin üstüne düşüyorum. Geçmesi için birkaç dakika bekliyorum ama geçmiyor. İçimi büyük bir panik kaplamaya başlıyor. Burada kalamam, kaçmam gerek. Fakat ne yürüyebiliyor ne de duyabiliyorum. Elimi patlamanın olduğu tarafa bakan sol kulağımı götürüyorum, geri çektiğimde parmaklarıma bulaşan kanı görüyorum. Patlamanın etkisiyle sağır olmuş olabilir miyim? Bu fikir beni korkutuyor. Avlanırken gözlerim kadar, hatta bazen biraz daha fazla kulaklarıma da güvenirim. Ancak korkumu asla belli etmemeliyim. Çünkü şu anda panemdeki her T V ekranına benim yüzümün yansıdığından adım gibi eminim. Kendi kendime kan izi bırakamam diyorum ve kapşonumu başıma geçiriyorum. Sarsak parmaklarımla kapşonun kordonunu çenemde bağlıyorum. Bu sayede kanımın yerlere damlamasına engel olabilirim. Yürüyemiyorum ama emekleyebilir miyim acaba? Temkinli tavırlarla ileri doğru hareket ediyorum. Evet, eğer çok yavaş davranırsam emekleyebiliyorum. Ormanın büyük kısmı beni saklamak konusunda yetersiz kalacak. Tek umudum Rue'nun koruluğuna kendimi atıp yeşilliklerin arasına gizlenmek. Burada açık alanda dizlerimin üstünde yakalanamam. Sadece ölümle burun buruna gelmekle kalmam, Cato'nun elinden uzun ve acı veren bir ölüm yaşayacağımdan eminim. Prim'in böyle bir sahneyi izlemek zorunda kalması düşüncesi saklanacağım yere doğru santim santim sürünürken itici güç oluyor. Yeni bir patlamayla yüzüstü seriliyorum. Patlayan bir küfenin harekete geçirdiği aylak bir mayın olsa gerek. Bu iki kez daha tekrarlanıyor. Prim'le birlikte evde mısır patlattığımız zaman en sona kalan birkaç mısır tanesini hatırlıyorum.
Kendimi oradan kıl payı kurtardığımı söylemem hafif kalır. Tam ağaçların dibindeki çalılıkların arasına sindiğim anda Kato ve peşindeki arkadaşları çıka geliyorlar. Kato'nun öfkesi o kadar abartılı ki hedefinin ben, nedeninin ise benim yaptığım şey olduğunu bilmesem komik kaçtığını bile düşünebilirim. Yakınlığımı ve kaçacak ya da kendimi savunacak durumda olmayışımı da ekleyince dehşete düşmemek elde değil. Saklandığım yerde kameraların bana yakın çekim yapamayacaklarını bilmek çok iyi geliyor. Çünkü yarınım olmayacakmış gibi tırnaklarımı kemiriyorum. Dişlerimin birbirine çarpmasına engel olmak için son tırnak cilası kalıntılarını kemirmekten başka seçeneğim yok. İkinci mıntıkadan gelen çocuk enkaza taş atıyor. Bütün mayınların harekete geçtiğini diğerlerine de söylemiş olmalı. Çünkü kariyerler hep birlikte piramitten geriye kalanlara yaklaşıyorlar. Kato öfke nöbetinin ilk safhasını geride bıraksa da dumanı tüten ve ağzı açık duran birkaç kutuyu tekmelemeye devam ediyor. Diğer haraçlar bu karmaşanın içinde dolanıyor ve kurtarılacak bir şey kalıp kalmadığını kontrol ediyorlar. Ama hiçbir şey bulamıyorlar. Üçüncü mıntıkadan gelen çocuk görevini çok iyi yapmış. Aynı şey Kato'nun da aklına gelmiş olacak ki dönüp ona bağırmaya başlıyor. Üçüncü mıntıkadaki çocuk tam kaçacakken Kato kolunu boynuna dolayıp onu yakalıyor. Çocuğun kafasını hızla bükerken Kato'nun kollarındaki kasların şiştiğini görebiliyorum. İşte bu kadar çabuk. Üçüncü mıntıkadan gelen çocuğun ölümü. Diğer iki kariyer Kato'yu sakinleştirmeye çalışır gibiler. Ormana doğru kaçmak istediğini tahmin ediyorum ama diğerleri gökyüzünü işaret edip duruyorlar. Bu hareketleri kafamı karıştırıyor ama birkaç saniye geçmeden ne demek istediklerini anlıyorum. Tabii ya, bu patlamaya sebep olan kişinin öldüğünü tahmin ediyorlar. Oklardan ve elmalardan haberleri yok. Bu bir tuzağının kusurlu olduğuna ve erzakları havaya uçuran haracın bunu yaparken öldüğüne inanıyorlar. Top atılmış olsa bile sesi mayınların patlaması sırasında duyulmamış ve hırsızın paramparça olmuş cesedi gökyüzü aracı tarafından toplanmış olabilir. Oyun kurucuların üçüncü mıntıkadan gelen çocuğun cesedini almasına imkan yaratmak için gölün uzak bir köşesine çekiliyorlar ve beklemeye başlıyorlar. Sanırım bir top atılıyor. Sonra araç gelip çocuğu alıyor. Güneş ufukta alçalıyor, karanlık çöküyor. Gökyüzüne yansıyan mührü görünce marşın başladığını anlıyorum. Anlık bir karanlık oluyor. Önce üçüncü mıntıkadaki çocuğu gösteriyorlar, sonra onuncu mıntıkadakini. Bu sabah ölen oydu demek. Mühür tekrar belirince gerçeği öğreniyorlar. Demek bombacı hala hayatta. Mührün ışığında Kato ve ikinci mıntıkadaki kızın gece gözlüklerini taktıklarını görüyorum. Birinci mıntıkadaki çocuk meşale yerine üç dalı bir araya getirip tutuşturuyor. Alevlerin cılız ışığında yüzlerindeki ciddi ifadeyi görebiliyorum. Kariyerler avlanmak için ormana giriyorlar. Başımın dönmesi büyük ölçüde hafifliyor. Sol kulağım hala hiçbir şey duymuyor. Sağ kulağımsa çınlıyor. Bu iyiye işaret. Yine de saklandığım yerden çıkmam için hiçbir neden yok. Burada, suç mahallinde maksimum güvendeyim. Büyük olasılıkla bombacının onlardan üç dört saat önde olduğunu sanıyorlardır. Yine de harekete geçme riskini almama daha çok var.
İlk işim kendi gözlüğümü bulup takmak oluyor. Avcı duyularımdan en azından bir tanesini kullanabildiğim için biraz olsun rahatlıyorum. Biraz su içip kulağımdaki kanı yıkıyorum. Et kokusunun istenmeyen yırtıcı hayvanları çekmesinden korkarak taze kan kokusu yeterince kötü zaten. Yeşilliklerden, köklerden ve Rue'yla birlikte topladığımız orman meyvelerinden oluşan bir yemek yiyorum. Küçük müttefikim nerede acaba? Randevu noktasına dönebildi mi? Benim için endişeleniyor mudur? Neyse ki gökyüzü en azından ikimizin de hayatta olduğumuzu gösterdi. Parmaklarımla hayatta kalan haraçları sayıyorum. Birinci mıntıkadaki çocuk, ikinci mıntıkanın hem kız hem erkek haraçları, tilki surat, on birinci ve on ikinci mıntıkaların haraçları. Sekiz kişiyiz. Capitol'de bahisler kızışmıştır. Şimdi artık her birimizle ilgili özel yayınlar yapmaya başlarlar. Büyük olasılıkla ailelerimizle ve arkadaşlarımızla bizimle ilgili röportajlar yaparlar. on ikinci mıntıka haraçları uzun zamandır ilk sekizde kalmamışlardı. Şimdi ikimiz birden hayattayız. Gerçi Cato'nun söylediklerine bakılırsa Peeta kötü durumda. Hoş artık Cato'nun son sözü söylemek gibi bir ayrıcalığı kalmadı. Birkaç saat önce bütün erzak zulasını kaybeden o değil miydi? İçimden yetmiş dördüncü açlık oyunları başlasın Cato diye geçiriyorum. Gerçek anlamda başlasın. Soğuk bir esinti başlıyor. İçgüdüsel olarak uyku tulumuma uzanırken onu Rue'da bırakmış olduğumu hatırlıyorum. İkinci bir tulum almam gerekiyordu ama mayın konusu çıkınca tamamen unuttum. Titremeye başlıyorum. Bir ağaca tünemek aklı başında bir seçenek olmayacağı için çalılıkların arasında bir boşluğa büzüşüp üzerimi yapraklar ve çam iğneleriyle örtüyorum. Yine de donuyorum. Plastik parçasını göğsümün üstüne koyup sırt çantamı rüzgarı kesecek şekilde yerleştiriyorum. Böylesi biraz daha iyi. O ilk gece ateş yakan sekizinci mıntıka kızına biraz daha fazla sempati duymaya başlıyorum. Şimdi dişleri birbirine çarparak sabahı etmesi gereken biri varsa o da benim. Daha fazla yaprak, daha fazla çam iğnesi. Kollarımı ceketimin içine büzüştürüp dizlerimi çeneme kadar çekiyorum ve bir şekilde uykuya dalıyorum. Uyandığımda dünya biraz kırık dökük görünüyor. Güneşin doğmuş olduğunu ve hala gözümde olan gözlüklerin görüşümü bozduğunu o zaman anlıyorum. Doğrulup gözlüğümü çıkarırken gölün kıyısından bir kahkaha sesi duyup dona kalıyorum. Bu çarpık bir gülüş ama algılayabilmiş olmam duyma yetimi yeniden kazandığım anlamına geliyor. Evet, sağ kulağım her ne kadar çınlamaya devam etse de artık duyabiliyor. Sol kulağıma gelince en azından artık kanamıyor. Kariyerlerin dönmüş olmasından ve sonsuza dek burada tıkılıp kalmaktan korkarak çalıların arasından göle bakıyorum. Hayır, piramit enkazının yanında kahkaha atan tilki surattan başkası değil. Kariyerlerden daha zeki olduğu için küllerin arasında birkaç parça eşya bulabiliyor. Metal bir kap ve bir bıçak. Bir süre kızın bu işten ne büyük bir keyif aldığını seyre dalıyorum. Neden sonra kariyerlerin stoğunun devreden çıkmasıyla tilki suratın da şansının arttığını fark ediyorum. Hepimiz gibi.
Bir an ortaya çıkıp onu da müttefikler arasına almayı düşünüyorum ama hemen vazgeçiyorum. Yüzündeki o kurnaz gülümsemede ilk fırsatta beni sırtımdan bıçaklayacağını düşündüren bir şey var. Aklımdan bu düşünceler geçerken onu okla vurmak için mükemmel bir fırsat yakalamış olabilirim. Ancak kız bir ses duyuyor, beni değil ve başını çevirip ok gibi fırlayarak ormanın içine dalıyor. Bekliyorum. Hiçbir şey ya da hiç kimse gelmiyor. Yine de tilki surat bir tehlike olduğunu düşündüyse belki de benim de buradan ayrılma zamanım gelmiş demektir. Ayrıca Rue'ya piramidin sonunu anlatmak için sabırsızlanıyorum. Kariyerlerin nerede oldukları konusunda hiçbir fikrim yok. Bu yüzden dere kıyısındaki yol bana diğer seçenekler kadar iyi görünüyor. Bir elimde yayım, diğer elimde iri bir parça hindi kuşu etiyle aceleci adımlarla yürüyorum. Karnım o kadar aç ki sadece yapraklar ve meyvelerle doyacak gibi değilim. Yağ ve proteine de ihtiyacım var. Dereye giden yolu olaysız aşıyorum. Oraya varınca suyumu doldurup yüzümü gözümü yıkıyorum. Yaralı kulağıma özel ilgi gösteriyorum. Sonra tepeye doğru dereyi kendime rehber edinerek tırmanmaya başlıyorum. Bir noktada dere yatağında çizme izleri görüyorum. Kariyerler belli ki buradan geçmişler ama uzun süre kalmamışlar. İzler yumuşak çamurun üstünde oldukları için bir hayli derine gömülmüş ve sıcak güneş altında çoktan kurumuşlar. Benim de yere hafif basmama ve çam iğnelerine duyduğum güvenle ayak izlerimi gizlemek konusunda pek dikkatli olduğum söylenemez. Çizme ve çoraplarımı çıkarıp dere yatağında çıplak ayakla yürümeye başlıyorum. Suyun serinliği hem bedenime hem de ruhuma zindelik veriyor. Bu ağır akıntılı derede balık vurmak sandığımdan da kolay oluyor. İki tane birden yakalıyorum. Yoluma devam ederken biraz önce hindi kuşu yemiş olmama rağmen balıklardan birini çiğ çiğ mideme indiriyorum. Diğerini Rue'ya saklayacağım. Sağ kulağımın çınlaması zamanla ağır ağır azalıyor ve sonunda tamamen kayboluyor. Kendimi periyodik aralıklarla sol kulağımı eşelerken ve duyma yeteneğini öldüren şeyden kurtulmaya çalışırken buluyorum. Bir gelişme varsa bile henüz anlayamıyorum. Kulağımın duymamasına alışamıyorum. Dengemi kaybetmeme ve sol taraftan savunmasız hissetmeme neden oluyor. Hatta kör gibi hissettiğim bile söylenebilir. Sağ kulağım dün sürekli bir bilgi akışına tabi kalırken bugün hiçliğe alışmaya çalışıyor ve ben başımı sürekli yaralı tarafa çeviriyorum. Zaman geçtikçe kulağımın iyileşeceğine olan inancım daha da azalıyor. İlk karşılaştığımız yere varınca kimsenin gelmemiş olduğunu fark ediyorum. Ne yerde ne de ağaçlarda Rue'dan en ufak bir iz yok. Çok tuhaf. Şu ana kadar çoktan gelmiş olmalıydı. Çünkü vakit neredeyse öğlene yaklaşıyor. Şüphesiz geceyi bir yerlerde ağaç tepesinde geçirmiştir. Işığı yokken ve kariyerler karanlıkta bile görmelerini sağlayan gözlüklere sahipken başka ne yapabilir? Ayrıca kurması gereken ve benim dün gece kontrol etmeyi unuttuğum üçüncü ateş buluşma yerimize en uzak olandı. Büyük olasılıkla geri dönerken çok temkinli hareket etmeye çalışıyordur. Umarım acele eder çünkü buralarda uzun süre oyalanmak istemiyorum. Öğleden sonrayı daha yüksek kesimlere tırmanarak ve yol üstünde avlanarak geçirmek istiyorum. Ancak şu an için beklemekten başka seçeneğim yok gibi görünüyor.
Ceketimdeki kanı ve saçlarımı yıkayıp sayıları her geçen gün artan yaralarımı temizliyorum. Yaralarım çok daha iyi durumdalar. Yine de bir miktar daha merhem sürüyorum. Şimdi asıl dikkat etmem gereken konu yanıklarımın enfeksiyon kapmaması. Yola devam ederken ikinci balığımı yiyorum. Güneşin altında çok fazla dayanacağını sanmıyorum. Rue için birkaç tane daha yakalamak zor olmayacağa benziyor. Ah bir gelse. Orantısız duyma yetimle yerde beklerken kendimi savunmasız hissettiğim için bir ağaç tepesine çıkıyorum. Olur da kariyerler gelecek olurlarsa buradan onları vurabilirim. Güneş ağır ağır hareket ediyor. Zaman geçirmek için bir şeyler yapıyorum. Yaprak çiğneyip yumruları çoktan inen fakat hala hassasiyetlerini koruyan yerlerime koyuyorum. Islak saçlarımı parmaklarımla tarayıp örüyorum. Çizmelerimi giyip bağcıklarını bağlıyorum. Yayımı ve elimde kalan dokuz oku kontrol ediyorum. Sağ kulağımda bir hayat belirtisi bulma umuduyla ikide bir de bir yaprak hışırdatıyorum ama olumlu bir sonuç alamıyorum. Hindi kuşu ve balıklara rağmen midem guruldamaya devam ediyor. Bunun on ikinci mıntıkada sığ gün olarak adlandırdığımız günlerden, ne yerseniz yiyin karnınızın doymadığı o günlerden biri olacağını tahmin ediyorum. Ağacın tepesinde yapacak hiçbir şeyim olmadan oturmak durumumu güçleştirdiği için teslim olmaya karar veriyorum. Ne de olsa arenada çok kilo kaybettim. Ekstra kaloriye ihtiyacım var. Ayrıca yay ve oklarımla geleceğim konusunda kendime daha çok güveniyorum. Ağır ağır kabuklarını soyarak bir avuç yemiş yiyorum. Son krakerim. Hindi kuşunun boynu. Bu iyi geliyor çünkü boynu ayıklamak beni bir hayli oyalıyor. Nihayet kanadı da yiyorum ve kuş tarihe karışıyor. Fakat bugün bir sığ gün ve yediğim onca şeye rağmen yemek hayalleri kurmaya başlıyorum. Özellikle de Kapitol'deyken afiyetle yediğim o leziz yemeklerin hayalini. Kremalı portakal sosuna yatırılmış tavuk, pastalar, pudingler, tereyağlı ekmek, yeşil soslu çin eriştesi, kuzu etli ve kurutulmuş erikli yahni. Birkaç nane yaprağı emerek kendime bunu aşmam gerektiğini telkin ediyorum. Nane iyi geliyor çünkü genelde akşam yemeklerinden sonra nane çayı içeriz. Bu sayede mideme yemek saatinin bittiği mesajını veriyorum. Ya da verir gibi yapıyorum. Ağacın tepesinde elimde oklarım ve yayımla güneşin sıcaklığını iliklerimde hissederken arenaya geldiğimden beri ilk defa bu kadar gevşiyorum. Keşke Rue da gelseydi ve ortadan kaybolabilseydik. Gölgeler uzarken huzursuzluğum da artıyor. Akşam üstüne doğru onu aramaya karar veriyorum. En azından üçüncü ateşi yaktığı noktaya gidip nerelerde olabileceği konusunda ipucu arayabilirim. Gitmeden önce eski kamp ateşimizin çevresine birkaç nane yaprağı serpiyorum. Bunları uzak bir yerden topladığımız için Rue buraya geldiğimi anlayacak, kariyerlerse farkına bile varmayacaktır.
Yarım saatten kısa bir süre içinde üçüncü ateşi yakmak konusunda sözleştiğimiz noktaya ulaşıyorum. Ve hemen bir şeylerin yolunda gitmediğini anlıyorum. Üçüncü ateş düzgün bir şekilde kurulmuş ama tutuşturulmamış. Yani Rue buraya gelmiş, odun parçalarıyla ateşi hazırlamış ama geri dönememiş. Benim erzakları havaya uçurmadan önce gözümle gördüğüm ikinci ateşten sonra başı belaya girmiş olsa gerek. Kendi kendime onun hala hayatta olduğunu hatırlatıyorum. Gerçekten hayatta mı acaba? Top sabahın erken saatlerinde kulağım henüz bir şey işitecek halde değilken atılmış olabilir mi? Bu gece gökyüzünde Rue'nun yüzünü mü göreceğim? Hayır, buna inanmayı şiddetle reddediyorum. Yüzlerce açıklama bulabilirim. Yolunu kaybetmiş olabilir. Yırtıcı hayvanlarla ya da Thresh gibi başka bir haraçla burun buruna gelmiş ve saklanmak zorunda kalmıştır. Her ne olduysa ikinci ateşle ayaklarımın dibindeki yakılmayı bekleyen ateş arasında bir yerde sıkışıp kalmış olmalı. Bir şey onu bir ağacın tepesine hapsetmiş. Sanırım izini sürmeye gideceğim. Bütün bir hafta sonunu boş boş oturarak geçirdikten sonra bir şeyler yapma fikri bana iyi geliyor. Sessizce gölgelerin arasına saklanarak ilerliyorum. Ancak şüphe uyandıracak hiçbir şey görmüyorum. Bir mücadele işareti ya da yerdeki çam yapraklarında herhangi bir iz yok. Çevreye bakınmak için durunca sesi duyuyorum. Emin olmak için kafamı yana çevirmem gerekiyor ama işte yine aynı ses. Rue'nun dört notalık melodisini alaycı bir kuşun sesinden dinliyorum. Bu iyi olduğu anlamına geliyor. Sırıtarak kuş sesinin geldiği tarafa ilerliyorum. Biraz ileride başka bir kuş yine aynı melodiyi şakıyor. Rue yakın zamanda bu melodiyi mırıldanmış olmalı. Yoksa arada başka bir sesi kaydederlerdi. Bakışlarımı ağaçların dalları arasında dolaştırarak ondan bir iz arıyorum. Yutkunarak yumuşak bir sesle aynı melodiyi mırıldanıyorum. Belki bu sayede yanıma gelmesinin tehlike arz etmediğini anlayabilir. Bir alaycı kuş melodiyi tekrar ediyor. Ve işte o anda çığlığı duyuyorum. Bu bir çocuk çığlığı. Bu bir genç kızın sesi. Arenada Rue'dan başka bu sesi çıkarabilecek kimse yok. Bunun bir tuzak olabileceğini, kariyerlerin bana saldırmak için fırsat kolladıklarını bile bile koşmaya başlıyorum. Elimde değil. Yüksek perdeden bir çığlık daha kopuyor. Bu defa benim adımı haykırıyor. Katniss! Katniss! Yakınında olduğumu anlaması için Rue diye bağırıyorum. Tabii diğerleri de yakında olduğumu anlıyorlar. Onları arıların saldırısına maruz bırakan ve eğitimden on bir puan almayı başaran kızın yakında olduklarını düşünürlerse belki dikkatleri dağılır. Rue, geliyorum! Açık alana adımımı attığım anda onu yerde bir ağın içinde hapsedilmiş halde buluyorum. Mızrak vücuduna saplanmadan önce ağın arasından elini uzatıp adımı haykırıyor.